Ne, Discord'da mı okudun?
Evet abi bu arada bir winimiz daha yok mu?
Hem Tutorial'dan biliyorum hem Discord'dan okudum.
Bir winimiz daha yok mu Mehmet abim?
Ne?
Bir winimiz daha yok mu diyorum.
Alırız ya, alırız ya. Oğlum.
İnş. Hemen çekiyorum abi ben de videomu.
Abi alamadığımız videoları da atsana.
Yok alam çok ezik çok e- çok ezildiğini atmayacaksın baba yine kapı kapı.
Atalım atalım da ya biliyorsun alamadığımız aynen.
Mesela bak az önceki oyunu kaybetseydik bile Allah korudu.
Ala Hı hı.
<laughs>
Ona ata, atılabilirdi mesela o. Kazanmamız daha güzel olur.
Bu arada aşağıdan atlar geliyor. B'ye.
Ee, sen aşağıya değil de bize sağ.
Aa biraz karışık bu arada ya.
Bu arada şuraya çeker misin birliklerini? Benim ta- benim yok benim hizama.
Sağ tarafa mı? Peki.
Aa bayağı bir karışık.
Çek kar- karakterimin hizasını.
Tamam. Ama bizde gibi. Şu şunu alabilir miyim?
Tamam.
Kaçma. Kaçma.
Aynen. Şimdi Berkay, e, yeni başladığın için söyleyeyim.
Lan oğlum gidiyor mu bu?
Atlı, a- atlılar buraya giremiyor. Şunlardan dolayı bu kırmızılar var ya.
Ba gitme lan.
Hı hı.
Aa nasıl dileniyor?
E, atlılar charge attığında bu kırmızılar da takılıyor. Havaya kalkıyor.
Oğlum adam öldü mü lan? Adam nerede?
Geçemiyorlar.
Güzel. O zaman ben mızrakları arkasına koysaydım daha mantıklı değil mi?
Yani şu ha yok şimdi şöyle geçemese bile mızraklarını vurabilirlerdi.
Biz sarıları aldı.
Şimdi bunlar atlıları takılacak ya.
Hmm,
Buradan mesela iki üç tane kaçacak. Biz onları keseceğiz.
tamam. Ama okçu getirirlerse
Ah! Ben
Ha, o okçu
kötü olur.
onu aldım.
kes getirirlerse o da bizim şansımıza.
Attı beni aldı. Tamam güzel. G G G G güzel güzel.
Bu arada başlatacaksan geç olmadan başlat.
Neyi?
Videoyu.
Videodayım zaten.
Videoda zaten.
Hmm. Öyle büyük bir giriş falan yapmadım ya. Direkt takılırız diye.
Tamam o zaman.
Her girişimiz efsanevi olmasın ya. Oyun efsanevi olsun.
Tabi tabi.
Yapacak bir şey yok.
Ama bu arada gidelim mi aşağı?
Lan oğlum ikisini de. Ha öldüm.
Bence birlikler burada kalsın, biz gidelim abi. İki kontrol edelim.
Yok hayır. Birliklerinin başını birliklerin başını bırakırsan birliklerin hiçbir işe yaramaz. Buraya bir kişi gelir tek başına keser gider.
Tamam.
Bizim bir görevimiz var. Göreve odaklanacağız. Gerisini boş ver.
Abi okçu varsa keşke biri de şuraya okçu çıkarsa ya.
Burada longbow şu an çok iş yapardı ama üç kişi buraya gelirsek işte sıkıntı çıkar.
Çıkaracağım çıkaracağım. Yok abi longbow direkt oyunu satıyor ya burada.
Aynen. Yani B'yi B'yi buradan güzel çalışır ama
Aa, şaka yapıyorsunuz ya.
Ben A'ya gidiyorum. A'ya alacağım.
Abi bu kaçıncı atlı birlik be? Adamların atlısı bitmiyor.
e,
A'da kimse yok, ben A'ya gidiyorum.
Çaktırma çaktırma duymasınlar.
Beyler şu an te- tepeden çok izliyorum da bayağı atlıları var ya.
Bak geldi bak. Çakal geldi ya. Abi iki kişi geldi.
Hmm. Berkay sen burada bekle. Ben aşağıya bir atlı desteğine gideyim.
Ee, atlılar ikmal noktasına saldırıyor, dikkat edin.
Ge- Aynen tamam onu fark ettim. Ee, sen gelen olursa direkt bana söyle. Direkt sana döneceğim.
Bir atlı grup ikma- kendi ikmal noktasına döndü.
Ha sen tepeden info ver. Sadece bana verme. Herkese söyle infoları.
Tamam tamam patlattık onu ya. O attı.
<laughs>
Oy bir
İki atlı grubu
Aa gene koştu
tane daha var.
bir daha yani iki atlı grubu bir de Iron Reaper kendi ikmal noktasında şu an.
gene geldi.
Can yeniliyorlar.
Tamam.
Ee, bir atlı grup C'ye doğru geliyor şu an. Yokuştalar.
Ya cidden üç tane hüsar çıkıp orada okçuları yedi mi ya? üç tane hüsar ya. Abi şaka gibi ya.
Ee, atlılar C'ye saldıracak.
Öl lan. Öl. Öl.
Şu an önümde bekliyorlar.
Ya, ölmezsem geleceğim. Çünkü ikmal noktasına hakikaten güzel saldılar.
Oo,
Abi bak hiç hiç abartmıyorum.
Oha A'da tek başımayım lan.
atlı okçu getirdi. Ben burada çok dayanamam.
üç tane hüsar geçti abi. üç tane hüsar
Geliyorum.
Ben şarjlatıyorum ya.
geçti. Benim bütün okçuları yedi.
Atlı okçu getirdi.
Ça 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 ça. Ha, tamam çarjla.
Berkay Berkay bir sus.
Ölürsün ama.
Siz C'ye mi kondunuz? Ne yaptınız la? Ne B'desiniz ne A'dasınız?
Ben
Arkadaşlar ben de desteğe geldim de ikmal noktasını da aldılar. Siz ikmale onu uydunuz biraz orada maalesef.
İkmal'i kimse almadı abi. Ben yanlış görüyorsun.
Tamam B'yi aldık.
Tamam, kışkırttım. C'yi kışkırttım. Çek, geri çekiliyorlar.
İkmal'i kimse almadı orada. İkmal'e saldırdılar attılarla. O kadar.
Aha.
İkmal'i almadılar.
İşte benim benim orada Hüsarların yarısı gitti işte. <laughs> O yüzden. Hani
Ya
C'yi vermedim bu arada ama
destek
ya senin hüsarın gitti ya.
geri geldiler.
Karşıdan üç tane hüsar kaldı.
geldim ben de geldim. Ben de geldim.
O üç tane hüsar bütün okçuları öldürdü benim ya. Şaka gibi.
Ben de geldim. Bak şimdi onlar nasıl kaçıyor.
Tamam tamam B bizde güzel.
Çakallar.
Ben A'yı kafaya taktım ya.
Oo.
Ben A'ya gidiyorum.
<laughs> Abi. Ee, geri dönüyor aşağı.
Sen yine izlemeye devam et. Sana mı geri dönüyor?
Bir atlı okçu birimi daha geldi. Bir atlı okçu birimi daha geldi.
Tamam. Sıkıntı yok. Ben yokuşun aşağısında bekliyorum.
Çok fazla atlı var ya
Ee, bu arada şey.
A'daki
burada.
<clears throat> Aa nereye gidiyorsun? Çarşıda mı?
Öldük öldük. Buradan
Yok ölmedin, ölmedin, ölmedin. F üç yap. Çember diz. Hah. Ben mesela daldım bak mesela şu atlı okçularına daldım şu an.
Tersi alacağım ya.
Tamam geri kaçtılar. Biz
aşağıdan oklatıyor ya. Ben geri çekiyorum bunları.
e, şey oynat sürekli. Gel buraya mesela yanıma gel.
on üç tane kaldılar. Ölecekler on bir, on. Hiç canları yok ya.
E, yanı, tamam yanıma çeksene. Aynı noktada durmayacak.
B'yi de aldık. Tamam tamam şu an öndeyiz abi, sıkıntı yok.
Tamam. Ya, biz işimizi yaptık. Ya orada biz bunları oynayacağız. Tamam sen şimdi git yeni birlik çek.
Hı.
Öyle yapacağım.
Tamam.
Şunlar son canlarıyla rushlatayım da.
Tamam rushlat. Sen, yok karakterle gitme. Karakterle ölme. Yani birimleri rushla kendin git.
Gitmiyorum, gitmiyorum.
Ha,
Görüş açısı için gittim.
tamam.
Ee, A gidiyor galiba.
Sıkıntı yok. Üç yer şu an bizde. Bir yer gitse de problem değil.
Ben buraya kalkan getireyim ya. Okçu çekiyorsa ben de kalkan.
Olursam aynen o.
Oğlum A'da, A'da var ya öf.
Sen buraya o- kalkan getir. Sen kalkanla burayı tek başına tutarsın. Ben de aşağıya desteğe giderim. Sen gez yani.
Ben B'de tersiyolarım var da yalnızım, haberiniz olsun bak.
Tamam. A gitti bu arada.
B'de tersiyolarım var ama yalnızım.
Sıkıntı değil. Ee,
B'ye bir bak, burada benim tersiyoların yanında bir de okçu var.
Ben hemen getiriyorum şunları.
Kalkanlı varsa buraya efsane olur. Atlılar geliyor A'dan.
Berkay şey Erdemli sana şu an yetişemem ama Berkay buraya bir oturursa hemen aşağıya geliyorum.
Yapma ya.
Aşağıda savaşırım.
Benimkiler yokuşta,
Hmm.
Tamam.
istiyorsan git abi.
Ben dönüyorum. Tamam ben dönüyorum. Erdem ner- e, A'da mısın B'de misin?
Abi B'deyim.
Erdem.
Dedim ya burada hem okçu var.
Tamam. Yok. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Hem okçu vardı hem gitti abi <laughs> G G sizge.
Geliyorum. Hadi be.
Yok abi.
Ha.
Atlıları getirdi adam, ben dedim ya. Sal,
A- ama burayı boş bırakmamamız gerekiyordu. Yapacak bir şey yok. Neyse ben,
A boş, ben A'ya gittim.
İkmal noktasına saldıran iki atlı birimi var.
sal beni. Almadı beni ya.
Çağrı için bekliyorlar şu an.
ben bir monastır çarç attım. Şimdi birlikte oldu seçiyorum.
B'ye B'ye full gelecekleri çok belliydi abi.
Ee, C, C'ye çıkan, C'ye çıkan yeni şeyler var.
B
Ee,
Yaverler var.
Aynen. B'ye
İkmal noktası.
Ben A'yı sürekli buluyorum.
gelecekleri çok belli.
Habire alıyorum.
C'ye çıkan yaver var.
Ee, ilk, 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 İkmal'de hu- şeyler var, monastikler var.
Yani.
İkmal'e çıkardıklarınıza dikkat edin.
Tank çıkardım ya bu kez.
Neyse ya bu
Ee, C'yi tutarım ama çok zor.
Abi gene A'da bana giriyorlar ya. Oğlum bir gelin lan artık.
Ee, yaverler önümde durdu.
Kanka o çok yanlış oynuyorlar ya.
İki yerden rush at.
Çok yanlış oynuyorlar.
şu an çok yanlış oynuyorlar evet. Yani şu an karak şu an hero'larını
Hep beraber gidiyorlar, bölünmüyorlar.
A'yı alıyorlar şimdi.
kes. Bak bak şu an hero'larını kessek bile kazanırız.
Arada eritiyorum yaverleri.
A gitti.
Tamam A'yı bir daha alacağız.
Kardeş sal beni.
Alın bey, alın
Okey.
<clears throat>
bey. Dedi kimse yok. Alın bey.
Yaverleri gitti. Tamam.
Tamam. Sen C'de takılırsın ya sıkıntı yok. C'de problem yaşayacağımızı zannetmiyorum bu saatten sonra.
Bu saatten sonra C'yi alsalar bile ya A'yı ya B'yi kaybedecekler.
Tamam.
elli puan oradan yiyecekler.
Ben gene A'ya gidiyorum.
C'de birim bile kaybetmedim.
Aynen sen A'ya git.
C'de birim bile kaybetmedim.
Adamlar şey ya, kill kasma peşinde bu arada. Oynamıyorlar. Kill kasma peşindeler ya.
Sanki. İkmale doğru çarşıyıp çarşıyıp duruyorlar.
Ee, biz aynen aynen bizde oyun.
Bir garip oynuyorlar şu an.
İkmal noktasından çıkan bir atlı süvari birimi C'ye doğru çıkıyor. Yokuştalar şu an.
Sanki saldılar sanki ya. Kile kasıyorlar şu an.
Yeşillerden ormandan gidiyorum. Adam beni es geçti.
Evet, bir atlı
Abo. Abo.
Evet, evet.
Sakin ol.
Ta- Ama gerçi yine puanlar kafa
C'ye çıktılar.
Abi bu ne kadar atlı ya.
kafaya ha.
Şaka maka da karşı takımın çok fazla atlısı var.
Bir tık, bir tık dikkat etmek lazım.
Ee, C'ye geldiler ve muhtemelen yarayacaklar.
Ee,
Abi yine A'yı bırakmıyorlar ya.
Evet evet C'yi yardılar. Kalkanım düştü, duvarım düştü.
beyler herkes B'ye gelsin. Herkes B'ye gelsin.
Geliyorum.
üç yeri alırlarsa buradan oyun döner çünkü. Bir noktayı ele
C,
Abi bana gangbang.
geçirmemiz lazım.
Gene bana gangbang.
C duvarım. C'de iki süvari birimi var. Ve ben de aldım. Müthiş.
Tamam. Ee,
Gene bana gangbang. Hadi bakalım.
Al beni lan. Lan ne oluyor?
Çok kötü olacaklar bu arada.
Aha sıçtık. Bitti oyun.
Berk sen aa, doğa, doğamayacaksın. Ah A'ya geliyorum. A'ya geliyorum.
Ben de olsun da çok kötü oldu ya.
A'ya geliyorum.
Ay adam geldi geldi.
A'ya geliyorum.
Oho.
Ölme. Ölme Emre. Ah ya.
Kaybettik, kaybettik.
Yok abi birim kalmadı ya. Birim kalmadı.
Abi adamlar suplaya ata ata
Çok takıldınız orada.
C'yi çok süvari birimi
Yok yok. Bak bak ta şeye bas abi, tabdan bas. Ee, bak mesela bizde birim kalmamış. Adamlar hala okçu çıkartıyor abi ya.
dört yüze iki yüz.
Vallahi sapık gibiler.
Ka- kaliteden kazandılar.
Aynen, o da tamamen şans yani.
yok.
Kaliteden kazandılar. Ah be.
Adama bir stun atamadık ya, öldük.
Ah be.
Neyse G G.
Yakın
Kalitede kaza kaybettik.
yakın gitti onun özü.
Ka- Abi adamların iki üç tanesinde beş beş tane hatlı var ya. dört tane hatlı var ya.
Hı hı.
Maşallah. Buradan da anlıyoruz ki birimler çok önemli, çok önemli.
Çok emelli.
Çok önemli birimler abi. Ya bu, bu arada monastik açmak lazım ya buraya. Sarlı olmuyor. Elinize sağlık.